Gel. Toybox'larımı. Açalım hadi.
Ne?
Açalım hadi.
Tamam açalım hadi bekliyorum. Ver bakalım. Ben de açamadım galiba. Bir makas da yardım etsin bize.
Şu gözüm acıyor bak.
Evet.
Şuradaki acımıyor. Şu iyi. Bak.
Evet. Başka açacağım başka oyuncak var mı orada?
Bak bak buna.
Tamam. İki tane çıktı toybox. Sihirli kutu diyor buna ama Barış.
Sihirli kutu zaten sihirli ben sihirli.
Aç bakalım onu.
Sen de onu aç.
Tamam ben de bunu açayım sana yardım edeyim. Çok sıcak ya. <laughs> Açabildin mi?
Ha, bir de şey.
Ne çıktı? Bakayım.
Aa, toplu.
Ha bowling topu çıkmış. Daha önce çıkmıştı bundan sana. Tamam diğerini de aç. Ha, bir tane de sakız var. Şıp sevdi gibi bir sakız var.
Onlar da sığıyor ya.
Hı, tamam devam edelim. Bade de çok seviyor. Hop. Hı. Geçti mi gözünün acısı?
Hı, az kaldı.
Tamam. Aç bakalım onu da. Hı.
Aa bak.
Efendim? Ha, yine mi aynısından çıktı?
Evet.
Yine aynısından çıktı.
Bunun bir şey.
Dur bir dakika.
Ay.
Sileyim anneciğim.
Acaba şunlardan ne?
Hı. Bundan da sakız çıktı. Şıp sevdi.
Aa, bak. Başka bir şey çıktı.
Bak sticker çıkmış. Kiraz var, dinozor var, yıldız var. Şöyle gösterelim.
Ha, şunu da.
Onun içinde ne var? Oyun hamuru çıkmış.
Aa!
Zıplayan oyun hamuru diyor.
Zıplayan mı? Bunu da açsam.
Bak bakalım. Onu da aç bakalım.
Aç. Aç.
Onda ne çıkmış? Bak bir prenses çıkmış şurada.
Saat.
Bakalım başka ne? Ha bu oyun böyle yuvarlanan top oyunu gibi.
Aa! Ne? Değişiyor.
Evet. Şu kaplarını alayım ben.
Değil mi?
Diğerine bak bakalım.
Oo.
Oo, o ne?
Ne çıktı?
Şeker çıkmış şöyle. Gösterelim.
Bak.
Onu da gösterelim. Ver bakalım.
Da açayım.
Dur, dinozor mu bu? Ne bu? Hı. Badenin oyuncağından
Aa bak.
ver bakalım Badenin oyuncağı.
Bak.
Evet değişik bir şey. Bak Badenin oyuncağında da bu çıktı. Hadi bakalım.
Aa böyle de olabiliyormuş.
Hmm.
Oyun hamuruna bir baksam mı? Oyun hamuruna.
Bade varken bakma istersen.
Ya bakabilirim.
Tamam verelim şunu. Bak Barış sana da bu dinozor çıktı şöyle.
Al Bade. Hadi otur bakalım. Su da vereyim annem sana.
Yok. Şey de olabiliyormuş.
Bir dakika.
Bak böyle de olabiliyormuş. Böyle de olabiliyormuş. Bak.
Bakayım. Evet, çok değişik bir oyuncak.
Dur iki. Bak. Bak böyle de olabiliyormuş. Böyle de.
Biraz havaya kaldırırsan görebilirim. Güzel.
Ben bunu açayım, olur mu?
Stickerların da çok güzel.
Oyuncaklarımı açayım.
Aç hadi bakalım. Ama şu küçük parçalı olanları uzak tutuyoruz Bade'den.
Hayır, şimdi hangisini aç? Makas lazım bana.
Elini kesmeden. Kesebildin mi?
Evet.
Tamam. Oyun hamurunu ne yapıyoruz?
Şekil.
Bade'den uzak tutuyoruz.
Bade'den uzak. Kalıp yok bunda.
Yoktur anneciğim kalıp. Onu bir daha keselim. Gel öyle açamazsın.
Bunu ben keseceğim.
Al sen kendin kes o zaman. Nasıl oyun hamuru, güzel mi?
Güzel.
Oynayabildin mi? Şunu Bade'ye de vereyim. Bade de oynayabilir bununla. Kıracağı hiçbir yeri yok çünkü. Hem seni de rahat bırakır. Al bakalım. Bak burada ne var. <laughs>
Oyun hamurumu açamadım ya.
Yardım ister misin?
Hı.
Gözünün açısı geçti mi?
Açayım. Açtım bile.
Ha, açmışsın. Dur şu küçük ufak parçaları ben alayım.
Ben açamam. Ama çıkartamadım.
Ama yardım etmek istiyorum. Ettirmiyorsun. Ver bana.
Şunu sen aç.
Dur bir ilk önce şuna bak. Ondan sonra onu açalım. İyi bir şeye benzemedi bence.
Niye?
Çünkü çok plastik gibi duruyor. Aldığımız hiçbir oyun hamuruna benzemiyor. Yani o kadar güzel bir şeye benzemiyor. Anladın mı Barış?
Ya bura gerçek.
Hayır, çok plastik gibi aynı böyle. Anladın mı? Tam oyun hamuru gibi değil bak. Kurumuş gibi aynı. Sünger, sünger, süngere benziyor. Bak gösterelim, ver. Bak. Sünger gibi. Süngere çok benziyor.
Aa, şu oyun hamuruymuş işte bak.
Bence o sarıyı atalım.
Evet.
Çok kötü görünüyor. Bu da çok çikolata gibi akışkan görünüyor.
Ama
O da iyi bir şey benzemiyor. Baş elleme.
acıdı ama.
<laughs> Acıdı mı? Dur bakalım. Elini silelim.
Bade elim turuncu oldu.
Aa.
Erimiş bir şey.
Değil mi? İyi bir şey benzemiyor. Bence ellerini güzelce yıkamalısın. O oyuncağını aç bakalım.
Makas lazım. Açtım. Açtım.
Onları birbirine takacaksın herhalde.
Evet.
Top olacak onlar bence. Hadi atma yere.
Ama nasıl takacağım ki?
Bir deneyelim mi? Ver öyle değil.
Taktım.
Böyle ters takmış oldum.
Ah, şu kadar ya.
Ver bakalım bir tane daha.
Bunları da açsam ben. Ben şunları başarabilir miyim anne?
Sen her şeyi başarırsın ama onlar çok küçük parça. Barış kardeşini çok çok rahatsız eder onlar. Çünkü Bade'yi biliyorsun. Duruyor mu anneciğim?
Ben sakız yiyeyim artık.
Tamam, sakız ye. Ben de o arada oyuncağını yapayım.
Sayısı. Aa, bunları ya tavanıma yapıştırabilir mi odama?
Tavanına mı?
Yok, odama.
Ha, odana. Olabilir.
Yapıştırayım mı?
Evet, az kaldı. Oyuncağını bitirmek üzereyim. Merak ediyor musun? Etmiyor musun?
Evet, ediyorum.
Bence de etmelisin.
Yok, etmiyorum ki.
Dur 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 dur.
Top.
Ediyor musun, etmiyor musun?
Etmiyorum.
Merak etmiyorsun. Dur bir dakika.
Bade annem bana bir şey yaptı.
Bunu da Bade'den saklıyorsun.
Bak ne yaptı annem bana?
Çok güzel yapmış.
Top. Makas lazım bana bir.
Hemen vereyim makası. Nerede makas? Evet, makas nerede? Az önce buradaydı.
Sümük mendilim nerede?
Dur getireyim. Mendilimi getireyim. Makası da bulayım getireyim. Makas burada. Al bak.
20 katsam kırılır mı?
Kırılır tabii. Plastik o. Dur.
Ver makasımı kes.